Merhaba alternatifçiler, ben Hüseyin Kafadengi. Alternatif yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili pratik bilgilerin olduğu kanala hoş geldiniz. İşte tam da burada biz alternatifçilere önemli bir görev düşüyor. Ülkemizde alternatif enerji kaynaklarının desteklenmesini hibe programı kapsamında değerlendirilmesini istiyoruz. İzlemeye devam edin. Öncelikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak, insanların en önemli değeri olan sağlığını korurken dünyanın kirliliğini de azaltır. Aynı zamanda bireylere ve işletmelere ekonomik anlamda katkı sağlar. Amacımız doğal kaynakların gelecek nesillere temiz ve kullanılabilir kalmasının farkındalığını oluşturmak. Bu amaç doğrultusunda ne kadar çok insan alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsa dünyamız o kadar az kirlenecek. Bu düşünceye katılan ve destek olmak için kanala abone olup bu videoları arkadaşlarıyla paylaşan tüm alternatifçilere sonsuz teşekkür ediyorum. Günümüzde dünyanın hemen her yerinde kullanılan enerji kaynaklarının başında fosil yakıtlar geliyor. Fosil yakıtları kömür, gaz, mazot, benzin gibi petrol ürünleri olarak sıralamak mümkündür. Fosil yakıtlar ihtiyacımız olan enerjiyi yüksek maliyete sağlarken sahip olduğumuz önemli bir değerimizi de ciddi anlamda tehdit etmektedir. Şimdi size bir soru. Hayatta her şeyden ama her şeyden daha çok değer verdiğiniz beş şey nedir? Lütfen bunu videonun yorumlarında yazın. Fosil yakıtlar soluduğumuz havayı kirletmesi, önce bağışıklık sistemimizi zayıflatmasına, sonra da çökmesine neden olur. Bu da sağlığımızı kaybetmemiz demektir. Peki sağlığın yerinde değilse paranın, pulun, malın, mülkün, makamın, mevkinin veya ihtiyacın olan enerjinin ne anlamı var? Bunların hepsini bir kenara bırakın. Sağlığınız yerinde değilse ne ailenize, ne annenize, ne babanıza, ne çoluğunuza, ne çocuğunuza, ne memleketinize, ne vatanınıza, ne milletinize, ne devletinize, ne de ümmetinize, ne insanlığa, ne de dünyaya hiçbir faydanız olmaz. Yine bir başka enerji kaynağı ise H E S, hidroelektrik santrali, yani su ile elektrik üreten baraj sistemleri. Hidroelektrik santralleri milyonlarca dekar araziyi yüz yıl gibi kısa bir sürede çöle çeviren tamamen katil bir enerjidir. Zira bu katil enerjinin dağıtımını üstlenen kan emici enerji firmaları da bireylerin veya işletmelerin bütçelerinin yüzde ellisini sömürmektedirler. Çünkü bir evin veya işletmenin masraflarının neredeyse yarısını enerji giderleri oluşturur. Peki insan sağlığına son derece zararlı ve maliyetli bu katil enerjiye alternatif enerjiler nelerdir?
bir. Güneş enerjisi. iki. Rüzgar enerjisi. üç. Biyogaz. dört. Hidrojen enerjisi. beş. Dalga enerjisi. Hayvanların, bitkilerin, insanların, yani tüm dünyanın enerji kaynağı güneştir. Güneş sınırsız, koşulsuz, kesintisiz ve bedelsiz enerji kaynağıdır. İnsanlık tarih boyunca güneşin ışığından ve ısısından faydalanmıştır. Güneş ışığından elektrik elde etmeyi ilk olarak bin sekiz yüzlü yıllarda Smith adında bir bilim adamı geliştirmiştir. Güneşten elektrik üreten fotovoltaik diye adlandırılan bu alternatif yenilenebilir enerji kaynağı teknolojisi neredeyse yüz elli yıllık bir tarihe sahiptir. Dünyada Almanya ve Japonya başta olmak üzere bazı ülkelerde devlet alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını desteklemekte ve yeni yapılarda bunu şart koşmaktadır. Üstelik Türkiye gibi güneşi mükemmel alan coğrafi bölgelerde değiller. Dünyada alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarından solar sistem, yani güneş panelleri ile elektrik üretme konusunda en verimli ülke sizce hangisi? Güneşten elektrik enerjisi üretmek için en verimli ülke güneşi en bol alan ülke olmalı. Mesela Arabistan çölü, Mısır çölü, Fas mı? Hayır. O ülkeler Türkiye kadar güneşi bol alıyorlar ancak Türkiye daha verimli. Çöllerdeki yüksek sıcaklık elektrik enerjisi üretimi verimini düşürür. Oysa Türkiye solar enerji sistemi için en uygun ülkelerden bir tanesi. Bu Türkiye'ye bahşedilmiş bir ayrıcalık sunar. Peki uzaya fırlatılan uyduların kullanımından tutun da gerek saatlerinde, gerek hesap makinelerindeki kullanımından, gerekse oyuncaklarında olsun yıllardır kullanılan solar sistem Türkiye'de neden yeterince yaygın değil? İzlemeye devam edin. Birinci nedeni bilinmiyor. Bu konuda teknik bilgiye sahip kişiler veya kurumlar sahip oldukları bilgileri sır gibi saklıyorlar. Paylaşılınca bir değeri olmayacağını düşünüyor olmalılar ki kimseye öğretmek istemiyorlar. Ancak farkında değiller. Artık ilim için Çin'e gitmeye gerek yok. İnternetiniz olsun, YouTube'a girebilin yeter. İkinci nedeni kan emici enerji firmaları. Bu firmalar yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını asla istemezler. Ne gerek var canım? Hazır enerji, buyurun kullanın derler. Bireylerin veya işletmelerin alternatif yenilenebilir enerjileri kullanmaları kurban kaybetmelerine, dolayısıyla kar kaybetmelerine neden olur. Sürekli alternatif enerjilerin dezavantajlarını göz önüne getirmeye çalışırlar. Onlar da farkında değiller. Bir gün İnsanlar hayatta sahip oldukları en değerli şeyin sağlık olduğunu farkına varacaklar. Ücretsiz olarak alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarından kendi enerjilerini üretmeyi öğrendiklerinde onların da işi bitecek. Üçüncü neden alternatif yenilenebilir enerji kaynakları firmaları. Evet, maalesef alternatif yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren firmalar çok fazla fahiş fiyatlarla bu teknolojiyi pazarlamaya çalışıyorlar. İnsaf yahu. beş bin lira maliyeti olan bir sistemi yirmi beş bin liraya pazarlamaya çalışmak nedir ya? Bu fiyatları duyan kullanıcılar haklı olarak alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını bırakın kullanmayı, düşünmeyi bile akıllarından çıkartıyorlar. Daha önce söyledim, şimdi tekrar söylüyorum. Bu sistemi kurmak için uçak mühendisi olmanıza gerek yok. Eliniz bir pense, bir tornavida tutabiliyorsa bu sistemi kendiniz de kurabilirsiniz. Bununla ilgili güneş panelleri ile on iki volt iki yüz yirmi volta nasıl çevrilir adlı videoyu yukarıda açılan bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Dördüncü neden fiyatlar. Evet, maalesef alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabilmek için bir mali kaynağa ihtiyaç vardır. Bireylerin veya işletmelerin alternatif enerjiye erişimi için belirli bir bütçeye ihtiyaç vardır. Bu bütçe işletmeler için farklılık gösterse de bir ev için üç veya beş kilowatt güneş enerji sistemi bir evdeki elektrikli ev aletlerini çalıştırmaya yeterli olabilir. Bir ev için kurulacak üç kilowatt güneş enerji sistemi iki bin on dokuz yılı itibariyle yaklaşık on sekiz bin lira civarında. Bu sistemin yüz yıllık ömrü var. Aylık yüz elli T L elektrik faturası ödeyen bir ev yıllık bin sekiz yüz lira elektrik faturası öder. Yani bu on yılda kendi kendini amorti eder. Geriye kalan doksan yıl boyunca da elektriğini bedavaya getirir. Hatta para bile kazanabilir. iki bin on dokuz yılında şebekeye bağlı bir evin solar sistem maliyetiyle ilgili videoyu yukarıda açılan bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. İmkanı olan işletmeler veya bireyler bu sisteme hızlı bir şekilde geçiş yapıyorlar. Bunun için Türkiye'de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından çatıda ve bina cephelerinde güneş panelleri ile lisanssız elektrik üretme mevzuatı ile ilgili videoyu yukarıda açılan bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Beşinci neden: siyasi yetersizlik. Maalesef ülkeleri yöneten siyasiler sahip oldukları makam ve mevkilerin verdiği büyüleyici duygulardan sıyrılıp ulaşmak istedikleri makama, mevkiye veya sahip oldukları makamları, mevkileri korumak için öyle kaptırmışlar ki kendilerini, insanların hem sağlık hem çevre temizliği hem de ekonomik anlamda refahını sağlayacak alternatif enerji kaynaklarını desteklemek veya teşvik etmek akıllarına bile gelmiyor. Akıl edip konu eden siyasilerin önleri de kan emici enerji firmaları tarafından kesiliyor. İşte tam da burada biz alternatifçilere önemli bir görev düşüyor. Dünyanın neresinde, hangi ülkesinde olursanız olun, herhangi bir siyasi ayrımcılığa girmeden mevcut ülke yönetimine elektronik postalar ile ulaşabilirsiniz. Türkiye'de türkiye nokta gov nokta tr adresine girip kimlik numaranız ve e-devlet şifrenizle oturum açın. E-devlet şifreniz yoksa sizi en yakın postaneden alabilirsiniz. Direkt Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e iki satır yazı yazın. Ülkemizde alternatif enerji kaynaklarının desteklenmesini hibe programı kapsamında değerlendirilmesini istiyoruz. Gereğinin yapılıp tarafıma bilgi verilmesini saygılarımla arz ederim. Bitti. Bu kadar. Şu anda bu kanalda on üç bin alternatifçiyiz. Bunu başarabiliriz. Videoyu arkadaşlarınız ile paylaşıp onların da mevcut hükümetlere bu taleplerini iletmelerini sağlarsak neden olmasın? Bir şeyi başarmak için ilk önce istemek gerekiyor. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Hepi topu iki satır yazı. Eğer yeteri çoğunlukta bu taleplerimizi mevcut hükümetlere iletirsek eminim onlar da atılması gereken adımların farkına varacaktırlar. Lütfen bunu arkadaşlarınız ile paylaşın. Unutmayın, ne kadar çok insan alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsa dünyamız o kadar az kirlenecek. Unutmayın, yediğimiz, içtiğimiz, kendimiz için yaptıklarımız öldüğümüzde hiçbir anlamı kalmayacak ama doğal kaynakların gelecek nesillere temiz ve kullanılabilir kalması için yapacaklarımız son derece asil bir iz bırakacak ve bu iz YouTube sayesinde sonsuza kadar kaybolmayacak. Bazı alternatifçi arkadaşlar videoların uzunluğundan şikayetçi olduğu için kısa kesmek istiyorum. Rüzgar enerjisi, biyogaz, hidrojen enerjisi gibi alternatif enerjileri başka videolarda işlemeye çalışacağım. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip yorumlarda değinmemi istediğiniz konular ile ilgili görüş ve önerilerinizi yazın. Lütfen destek olmak için kanala abone olun ve daha geniş kitlelere ulaşması için bu videoyu arkadaşlarınız ile paylaşın. Duyarlılığınız için şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Güneşiniz, neşeniz ve enerjiniz bol olsun. Sağlıcakla hoşça kalın. Açılan pencereye tıklayarak daha fazla video izleyebilirsiniz. Eliniz bir tornavida yok. Bir pe bir peki sağlığın yerinde değilse sahip olduğun paranın pül, pülkündür. E, neredeyse yarısı enerji gideri olarak e, enerji giderleri olur. Ya nasıldı? Şaşırdık ya. Hayvanların, bitkilerin, insanların yani tüm dünyanın enerji kaynağıdır güneş enerjisi. Şey güneş. Bireylerin veya söyleyemedim ya.